Selam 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 selam. Gecenin ikisi stüdyodan yeni toplandım. Bu sabah çok erken kalktım. Çok erken dedim sekizde. Marangoz ustaları Margi İnşaat ekibini aldım. Ben de arkadaşlarımla bir şirket kurduk. Cevası oluyoruz arkadaşlar. Kat karşılığı arsa alıyoruz. Mobilya işleriniz, dekorasyon A'dan Z'ye, temelden çatı katına kadar bina dikiyoruz. Parke, iç dekorasyon, boya, aklınıza gelebilecek her şeyi yapacağız inşallah. Şirketi kurduk. Margi İnşaat. Margiler. Ben de kurucu, kurucu ortaklarından biri olarak buradan reklamını yapayım. Şimdi ne, neden bahsedecektim? Tabii çocuğumu oda yapıyoruz. Ustaları aldım. Onun işte kapılarını falan yaptılar. Buradan erken kalktım. on ikiye doğru stüdyoya geçtim. Bir kişinin kaydını aldım. Ondan sonra şey yaptım. Onu mixledim. Metin abi geldi. Onu şey yaptım. Metin abi geldi. Onun mixleri vardı. Onu hallettim. Başka bir kayıt daha aldım. Yani bugün düş iki aşağı yukarı iki tane kayıt aldım. Üç tane de mix yaptım. Uykuluydum bir de. Alıştım artık baba, hani her kulak alıştı. Ne nasıl yapılacağını biliyorsun. O yüzden de yani daha kolay oluyor yani. Öyle yapmak. Her neyse. Geçen geliyorum. Yolda bir tanesine rastladım. Nereden bir yerden tanıyorum, tamam mı adamı? Neyse, emekli bu. Hayatının ezici <laughs> yüzde doksanını diyelim. Yatacağı ve kalkacağı saatini bakın başkaları belirlemiş bu adamın. İşte yani birileri demiş sen bu saatte yatacaksın, bu saatte kalkacaksın. Bitmiş yani artık, pili de bitmiş baba. altmış yaşına altmış beşi geçmiş yani. Bitmiş yani, pil bitmiş baba yani. Neyse. Hemen beni gördüğü yolda işte kayınpeder, kayınpederin ne yapıyor dedi. Ulan git kayınpedere sor. Bana ne soruyorsun? Veya git adama telefon aç. Neyse orada sıkıntı yok hani. İyi dedim, ne diyebilirim yani.
Ki kayınpederi görmüyorum yani aylardır, o ayrı mesele. Neyse baba, tamam mı? Sonra konuya girdi bu. Her zaman olduğu gibi yani bu müzisyenlere karşı hep bir garezi var ya bu toplumun. Ya dedi sizin işler de kötüye sakata gitti dedi. Ulan nereden biliyorsun sakata gittiğini? Neyse bozmadım. İşte düğünler ne olacak? <laughs> Ulan ya kardeşim. Ya bu müzisyenlerden istediğiniz ne ya? Ya ne yapıyor bu müzisyenler? Ben anlamıyorum. Bu müzik, bu müzik sektörü dışındaki insanlar neden böyle bize bu kadar hani biz bedavadan ampadan para kazanıyormuş gibi size geliyor? Ay niye yani niye? Ulan her sektörden be. Yani bu müzik deyince sanki biz ampadan para kazanıyoruz. Biz böyle havadan kazanıyoruz bu paraları da. Niye çok görüyorsunuz? Niye? Ne zararımız dokundu size? Söyleyin lan. Ne zararımız dokundu? Hep bir çekememezlik, hep bir hırtlık. Bir ortama gidiyorsun, işte bu işten yeterince para kazanabiliyor musun? Geçen bir tanesine şunu dedim. Nasıl iyi kazana bak. Hiçbir meslek erbabına bunu sormaz. Kamyoncuya sormaz. Öğretmene sormaz. Fahişeye sormaz. Alkolüye sormaz. Uyuşturucu satana sormaz. Hırsıza sormaz. Ama müzisyene hep sorular. İyi kazanabiliyor musun? İyi kazanıyor. Hani içinden geçen ne? Kazanma demek istiyor. Aç geber. Aç geber demek istiyor yani. Ben insanların yüzde yüz içlerini, beyinlerini çok iyi okuyabiliyorum. O soruyu sorduysa adam içinde diyor. Seni gidi iş kolaycılığa kaçarsın he. Yatacağın kalkacağın saati kendin belirlersin he, böyle aç kalırsın demek istiyor. Neyse Hırvat ama <laughs> bana sordu. Ya dedi iyi kazanabiliyorsun. Bak dedim. Benim bu senin bana sorduğun soruya cevap ver, versem bile sana hiçbir faydası olmayacak. Yani. Ha ben isterim ki benim sana bir faydam olsun. Soruyu öyle değil şu şekilde sorsaydın, yatacağın kalkacağın saati başkaları belirlemeden hayatını idame ettirmeyi nasıl başarıyorsun diye sorsaydın sana hayat belki hayatını kurtaracak çok önemli tiyolar verecektim ama dedim artık o fırsatı da kaçırdım. Artık sorsan da söylemem. Yani çünkü art niyetle soruyorsun kardeşim. Art niyetle soruyorsun. Resmen böyle sırıtarak yüzlerine söyledim yani. Ya onu demek istemedim. Ne demek istedin? Neden dedim müzisyene soruyorsun? Neden bir öğretmene sormuyorsun? Bir iş adamına, bir doktora, bir pilota, bir götverene <laughs> bilmem ne. Neden? Neden müzisyenlere soruyorsunuz? Çünkü onların yaptığı işi müziği siz iş olarak görmüyorsunuz. Müzisyenler iş yapmıyor yani. Her yerde müzik lan, müzik dinliyorsunuz. Müzisyenler olmasa neyi dinleyeceksiniz oğlum? Ulan müziksiz bir dünya, bomboş bir dünya. Bizim sayemizde duruyor oğlum. Bizim sayemizde. Adam olun.
Ben ayırıyorum o yüzden bu, bu saatten sonra insanları ayırıyorum baba. Çobanlar bir tarafa, müzisyenler bir tarafa. Ben ayırıyorum yani. Çoban mısın abi? Git babacığım yani. Kademe kademe benim için insanlar birinci kademede sanatçılar. Sanatçı yani sanatçı dediğin hani bu müzikten kastım müzik değil işte. Adam iyi bir ayakkabı tamircidir, o da bir sanat. İşte iyi bir ressamdır, iyi bir şairdir, iyi bir müzisyendir, iyi bir bestecidir, iyi bir yorumcudur vesaire. Diğerleri benim için alt kademede geliyor ya. Bu saatten sonra böyle baba. Kimse kusura bakmasın. Neyse. Başka ne yaptım bugünlerde? Evet, ailevi meseleler var, karışık baba. Bakalım ayrı olacak inşallah. Allah yani hayırlısını nasip etsin. Allah gönlümüze göre versin. Ama zor zor zamanlar ya. Vallahi çok zor zamanlardan geçiyoruz. Zor zamanlar abi. Yani saatimiz belli değil anasını satayım. Bir saati belli. Ne zaman geliyorum, ne zaman gidiyorum. Of. Nevzat Agar'ı mixi de bitirdim falan. Onunla mixi bitirdim. Klibini falan çekeceğiz inşallah. Ölmezsek, sağ kalırsak yakında. Dediğim gibi Margı İnşaat'ın satış pazarlama sorumlusuyum. Kat karşılığı arsalarınız alınır. Ondan sonra iç dekorasyon, parke, laminen, dolap, kapı, boya, aklınıza gelebilecek her şey yapıyor. Şirketin imkanları çok çok fazla. Eleman sayımız da fazla arkadaşlar. Yani cevap verebileceğiz herkesin ihtiyaçlarına inşallah. Şirketi oluşturduk şu anda. Birkaç tane de iş aldık. Onları yapıyoruz ufaktan. İşte bazıları müzikten çünkü baba ancak karnımız doyacak yani, onu anladık artık ya. Müzikten ancak karnımız doyar yani. Ben müziği para kazanmak için ancak karnını doyurursun yani, çok para kazanamazsın müzikten, zor.
Yani kazanan sanatçılar yok mu? Var. Var ama yani kazanamayan çok daha fazla. Kazanamayan çok daha fazla arkadaşlar. Yani müzikten kazanan kazanandan çok daha fazla kazanamayan var. Bazıları ısrarla merak ediyor işte abi YouTube'dan falan para kazanıyorsun. Kazanmayı bırak. Verdiklerimi alabilsem Allah'a şükür diyeceğim. Verdiklerimi kazanmayı boş ver. Kazanmayı bir kenara çektim. Çünkü o kliplere biz maliyet yapıyoruz. O cihazlara. Verdiklerimi alabilsem Allah'a şükür diyeceğim. Ama yok. Vallahi onları da alamıyoruz yani. Pek müzik yani müzikten en iyi para kazanmanın yolu millete iş yapacaksın. Nakit paranı alacaksın veyahut da sahne alacaksın. O YouTube'lar, YouTube'lar boktan o kerhaneler. Kerhaneye dönmüş zaten oralar, o TikTok'lar. Genel eve dönmüş. Ya geçen iki yüz euro gitti mesela. Dijitalden bir yerden iki yüz euro gelmiş. Ulan parayı daha önce öyle yapmıyordu. Bir anda bir tane kod istedi. Ne istedi o? İlk okuduğun o okulu falan diyor. Ulan bir yanlış yazdım. İki, üç laf hesap bloke oldu anasını satayım. Bloke oldu, bir daha da açamadım anasını satayım. Resetlemeye çalışıyorum. Mail atıyorum. Aa, yok gitti yani iki yüz euro çöpe gitti. Onlara o dijital atmak için bir sürü para ver. O ayrı masraf. Yani kolay değil yani. Kolay değil arkadaşlar. Çok da uykum geldi ya. Hani kolay değil. Yarın da cumartesi öğrencilerin sınavı varmış galiba. L G S mi? üçe kadar karantina var. Yarın beşten sonra şey var, kayıt var. Stüdyoyu kiraladım birilerine. beş altı saatliğine kayıt alacaklarmış. Onun dışında başka da bir, bir şey yok yani. Durumlar öyle arkadaşlar. Kapatıyorum.